Merhaba arkadaşlar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar. Şöyle bir parça e, brokolim var, bir tane de havucum var, iki tane de yumurtam var. Değerli canlar, brokoliyi güzel gineli e, böyle rendeledim. Üstüne havuç rendeledim. Kırmızı biber rendeledim bunun içine. Şimdi bir parça e, iki tane yumurta kıracağım. Şöyle her derde deva, üstüne de kaşar rendeleyeceğim. Hepsini karıştıracağım. Şimdi bunun üstüne biberimi, soğan, soğanımı, her şeyimi koy. Soğan, pardon, soğan değil. Brokolimi rendeledim, havucumu rendeledim, kırmızı biberimi rendeledim. Ee, böyle iki tane de sarımsak rendeleyeceğim. Ufacık şöyle. Şöyle edeyim. Ee, üstüne de evet arkadaşlar, sarımsağını rendeledim. Güzel gineli. Kaşarını rendeliyorum şöyle. Evet, kaşarını rendeliyorum mis gibi. Maydanozunu, dereotunu da koyacağım. Hepsini karıştıracağım. Tavaya koyacağım. Değerli gönül dostları. Bir de böyle brokoliyi böyle deneyin. Çok şahane bir şey oluyor. Her derde deva zaten biliyorsunuz. Hep sarımsaklı, e, yoğurtlu yiyorduk. Bu sefer de böyle yiyeceğiz. Hayırlısıyla. Evet. Görüyorsunuz. Şimdi maydanozu neye katacağım? Karıştırırken de tekrar yine göreceğiz değerli canlar. Evet arkadaşlar, may- maydanozunu iki tane yumurtasını koydum. Güzel gineli e, kaşarını koydum. Bir de kışın e, şey kurutmuştum, neydi onu? Isırgan otu kurutmuştum. Ondan da bir parça şöyle koyacağım. Şöyle üfeleyeceğim üstüne. Her derde deva diyorlar ya. Ondan da bir parça olsun istedim. Şimdi kırmızı biberini şöyle e, karabiberini, kırmızı biberini, tuzunu da koyayım. Güzel yine harmanlayayım. Tavamın üstüne koyacağım. Tuzunu da koyalım. Değerli gönül dostları, bu şifa deposu. Deneyin. Gerçekten çok harika bir şey oluyor. Allah'ım sen beni utandırma diyoruz. Şöyle harmanlıyorum bir güzel gineli. İyice karıştırıyorum. Şöyle. Yoğurdum, yoğurdum, yoğurdum güzel gineli. İyice birbirine ana kız birbirine bulsun. Tuzunu da koydum, biberini de koydum. Sarımsağını da koydum. Değerli canlar.
Sabah sabah e, şifa deposu bu. Herkese tavsiye ederim. Herkes böyle yesin. Mis gibi. Yumurtasını, kaşarını şimdi tavaya koyacağım. Yavaş yavaş olacak bu. Değerli gönül dostları. Önce tavama yağ koyayım. Önce tavama bir parça yağ. Şöyle zeytinyağı koyuyoruz. Bir parça. Şöyle gezdiriyorum. Şöyle bir parça. Bu da altına yapışmasın diye. Değerli gönül dostları. Şimdi bu karışımı bir güzel ginele şöyle harmanlıyoruz. Şöyle. Değerli gönül dostları, şöyle iki tavanın içine yayıyorum bir güzel gineli. Şöyle. Kolay çevrilmesi için ince olsun, olmasını istiyorum. Değerli gönül dostları, şöyle. Biraz da buna şöyle. Evet. Şimdi tüpümün altını yakıyorum. Şöyle altını kısıp koydum. Şimdi bunda sıra. Bunu da koyduktan sonra çıtır çıtır pişmesini de gözleyeceğiz. Evet. El değmezse olmaz bunlara. Şöyle. Heh. Evet. Evet değerli canlar, altlarını kıstım güzel gineli. O pişiyor. Onların kapaklarını da güzel gineli kapatayım. Yavaş yavaş olacak. Hızlı olmaması lazım. Onun güzel pişmesi için. Değerli gönül dostları, şifa deposu. Biraz pişinceye kadar şöyle kapatıyorum. Şunu da şöyle kapatıyorum. Değerli gönül dostları, piştikten sonra da size tekrar yine göstereceğim. Hayırlı günler, iyi günler. Evet arkadaşlar, bu güzel genel olmuş. Şöyle çevireceğim bunu. Evet, şöyle etrafından şöyle bunu bir güzel çevireceğim piştikten sonra. Ağzını kapatmıştım. Artık ağzını açıyoruz. Şöyle güzel güneli olmasını bekliyorum değerli gönül dostları. Ara ara şöyle bakıyorum. Kızarmış altına altına güzel güneli. Evet, kızarmış.
Değerli gönül dostlar, şöyle çeviriyoruz. Hop. Evet. Şöyle. Bunun da şimdi tekrar ağzını kapatıyorum. Görüyorsunuz mis gibi oldu. Öbürünü çevireceğim şimdi. Şöyle. Daha olmamış bu. İyice olsun, olmasını bekliyorum. Ve bunu da bir güzel çevirdim miydi tamamdır. Evet arkadaşlar, bunu da şöyle yapıyorum. Öbürü rahat çevrildi. Bunu da böyle ediyorum. Ters çevirip geri koyacağım. Evet arkadaşlar, çevirdim şöyle. Evet, görüyorsunuz. Şimdi bunu tekrar yine ağzını kapatacağım. Evet, bu da harika oldu. Mis gibi. Görüyorsunuz. Şimdi brokoli, havuç, e, kaşar peyniri, iki tane yumurta. E, içine ısırgan otu koydum. Maydanoz koydum, sarımsak koydum, kırmızı biber koydum. Hepsini e, karıştırdım değerli canlar. Evet, bir de bunu böyle deneyin. Çok muhteşem bir şey oluyor. Tadı uf, efsane, kokusu çok güzel. Değerli gönül dostları. Böyle bir şey yapmaya yaparsanız çok güzel olur. Her derde deva.